Görüntüler Muğla Bodrum'da kaydedildi. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak iddiaya göre emniyet şeridinden gitti. Ekipler onu durdurmak isteyince olanlar oldu.
Ya bu ya zorbalık ya. Görüyorsunuz ya, arabamla tertemiz gidiyorum ya. Mesela ne gelmiş olabilir benim başıma ya?
Polis Çıtak'a dur ihtarında bulundu. Ancak Çıtak durmadı. Aracı polisin üzerine sürdü. Polis ezilme tehlikesi geçirdi.
Kasten üzerime sürdü, kasten! Kasten, kamera kayıtları var.
Polis bunun üzerine silahını çekip havaya ateş açtı. Çıtak'ın araçtan inmesini istedi. Çıtak aracından indi, başka bir otomobile bindi.
Binmeyin araca. Araca binme. Binme. Sen görevli memurun üzerine araç sürdün. Beni öldürmeye kalktın.
Ekipler karşı çıkınca otomobilden inmek zorunda kaldı. Çıtak bu kez de kendini araca kilitledi.
Üzerine araç sürdün.
Çıtak bu sırada sosyal medya hesabından canlı yayın açtı. Ağlayarak yayın yaptı.
Trafik polisi çıkardı, silah sıktı havaya ya. Herkes şu an paylaşacak videoyu. Yapmayın dedikçe yapmayın, bakın hoş değil. İneceğim arabadan ama kameraya çekiyorlar.